Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Kaya, Hobilerim Rengarenk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarımızın e, hiç durmadan parçaladığı eşofmanlarımızın dizlerine bu güzel ayıcıklardan yapacağız. Evet, bir tanesini ben şöyle lacivert olduğu için eşofman lacivert yapmıştım. E, şimdi buna da şu dizini de sizlerle beraber yapacağız. Evet, e, yani bir haftaya varmıyor. Dizler parçalanıyor <laughs> maalesef. E, ben de böyle bir çözüm buldum. Hem e, çocuklarımızın seveceği bir model olur. Hem de bizi yırtık dizlerden, eşofmana atmaktan kurtarır. Evet arkadaşlar, hazırsanız ayıcığımızı örmeye başlayalım. E, sarı eşofman olduğu için ben sarı, beyaz ve siyah renkler kullandım. Sizler de e, hangi renk uygunsa onu kullanabilirsiniz ya da farklı renk de uygulayabilirsiniz. Bu ayıcıkları e, şöyle yelek süslemelerde de kullanabilirsiniz. Bakın yeleğin burası şöyle cep kısmı gibi olan yerine, cep yerine ayıcık yapmıştım ben. Sizler de böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, herkes hazırsa başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi ayıcığımızın başlama şu ortasından başlayacağız. Önce ayıcık kısmını yapıp sonra burnunu işleyeceğiz. Şimdi sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızı en pratik şekilde şu şekilde yapıyorduk. Daha önceki videolarımda var ama bu. Ben yine tekrar göstereyim size. Şu şekilde tutup şöyle yaptığımızda tığımızdan geçirip bir ilmek alıp bir tane zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, sihirli halkamızı oluşturduk. Şimdi sihirli halkamızın içine on tane ikili trabzan yapacağız. Önce iki zincir çekelim. Sonra on tane ikili trabzan yapalım arkadaşlar. İkili trabzanı daha önceki videolarımda ben göstermiştim sizlere. Ama şimdi ikili trabzan dememizin sebebi de ilmeği alıp iki defa çıkmadığımız için ikili trabzan diyoruz. Evet arkadaşlar, on tane ikili trabzan dolduralım. Şu an benimki beş oldu.
Bu şekilde bakın, bu şekilde on tane ikili trabzan dolduruyoruz sihirli halkamıza. Evet arkadaşlar, on tane e, ikili trabzanımı doldurdum. Böyle çekerek, şu ipi çekerek sihirli halkamı kapattım. Hemen burada iki zincir çektiğimiz yerdeki tepeye batıp bunu ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz arkadaşlar. İlmek kaydırmayla birleştirdikten sonra tekrar iki zincir çekip şimdi bu on tane ikili trabzanlarımızın hepsinin şöyle tepelerine ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bütün ikili trabzanlarımızın tepesine ikişer tane ikili trabzan yapıyorum. Evet bakın hepsine iki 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 battım. Şimdi bu ikinci sıramızda bu şekilde dolanalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, ikili trabzanlarımı bitirdim. Şimdi hepsine ikişer tane ikili trabzan yaptım. Ama burayı birleştirmedim çünkü şurada ilmek kaydırmayla birleştiğimiz nokta var. Evet, orayı görüyorsunuz. Şimdi buraya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Çünkü örgüm böyle çekmesin diye. Bakın şöyle şapka gibi olmasın, düz dursun diye buradaki ilmek kaydırma birleştirme noktasına da iki tane iki trabzan yaptım. Şimdi iki zincirimin tepesine battım ve ilmek kaydırmayla birleştirdim arkadaşlar. Sonra tekrar iki zincir çekiyorum. Bakın ikinci sıramızı bitirdik. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Tekrar iki zincir çektim. Şimdi bir tane ikili trabzanın tepesine bir tane battım. Hemen yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yani bir tek bir çift dediğimiz olay budur. Bazen arkadaşlar yazıyorlar bir çift bir tek derken ne demek istiyorsunuz diye. O yüzden açıklayıcı olması için böyle en ince ayrıntısına kadar söylemek istiyorum ki herkes anlayıp örebilsin arkadaşlar. Evet bakın şimdi bir tane ikili trabzanımın tepesine tek yaptım. Hemen yanındaki ikili trabzanımın tepesine iki tane yaptım. Bir tek bir çift, bir tek bir çift. Üçüncü sıramızı arkadaşlar bir tanesine bir tane yapıyoruz. Hemen yanındakine iki tane yapıyoruz. Yani bir tek bir çift ikili trabzan şeklinde üçüncü sıramızı tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızın da sonuna geldik. Şimdi son olarak iki tane doldurdum. Şimdi burada yine ilmek kaydırma olan yerimize bir tane ikili trabzan batıyoruz ki örgümüz toplanıp şapka gibi olmasın. Sonra yine burada iki zincir çektiğimiz noktanın tepesine batıp buradan bir ilmek alıp buradan ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi e, üçüncü sıramızı tamamladık. Şimdi geldik en dış sıraya ve kulaklarımızı yapacağımız kısma geldik arkadaşlar. Evet, şimdi burada bir tane zincir çekelim. Sonra böyle yalancı trabzan yapalım arkadaşlar. Yalancı trabzan nedir? İlmeğim, e, tığımın üzerine bir tane ilmek alıyorum. Bir tane de e, tepesinden çıkarıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum arkadaşlar. Buna yalancı trabzan diyoruz. Bunları daha önceki videolarımda hep anlatmıştım ben sizlere. Anlamazsanız eğer buradan, orada ayrıntılı bir şekilde var. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesine e, yalancı trabzan yaptım arkadaşlar. Hadi on tanesini yapayım. on tanesine yalancı trabzan yaptım. Sonra bir zincir çektim. Hemen yanındaki ikili trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Aynı, bakın buradaki aynı ilmeğin içerisine on tane ikili trabzan yapıyorum. on tane ikili trabzan yaparak ayıcığımızın kulak kısmını oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet, şu an altıncıyı yaptım. yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet. Bakın ayıcığımızın kulak kısmını bu şekilde oluşturduk. Şimdi hemen bir tane zincir çekiyorum. Yanındaki ikili trabzanın tepesine sık iğne battım. İkinci sık iğneyi battım. Üçüncü sık iğne, dördüncü sık iğne, beşinci sık iğne, altıncı sık iğne ve yedinci sık iğneyi battım arkadaşlar. Evet, yedinci sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çektim. Bakın buralarda ıı, Yalancı trabzan yapmıştık. Buraya ikili trabzan yaptık. Burada sık iğne yaptık. yedi tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Şimdi hemen yanındaki trabzanın tepesine iki tane, pardon, on tane ikili trabzan yapıyoruz. <laughs> İkili trabzan olunca iki dedim. on tane ikili trabzanımızı aynı ilmeğin içerisine dolduruyoruz arkadaşlar. Ayıcığımızın kulaklarını yapıyoruz. iki, dört, altı oldu benimki. yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, bir tane zincir çektim. Hemen yanındaki ikili trabzanın tepesine yalancı trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi yalancı trabzan, hatta burayı şöyle yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir zincir çekip burayı aşağı sık iğne ile indirelim. Evet, daha iyi oldu. Şimdi ikili trabzanlarımızı bitiş noktasına kadar tekrar yapmaya devam edelim. Evet, bakın arkadaşlar, ayıcığımızın kulak kısmı oluştu. Şimdi ikili trabzanlarımızı şuraya kadar, ay pardon, yalancı trabzanlarımızı şuraya kadar yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, kulaklarımızı yaptık. Yalancı trabzanlarımızı bitirdik. Şurada yine bu ilmek kaydırma olan noktamıza bir tane yalancı trabzan yapıyoruz. Örgümüz toplanmasın, şapka gibi olmasın diye aynı işlemi tekrar yaptık. Ve arkadaşlar ilmek kaydırmayla burayı birleştirdik. Tekrar bir zincir çekip artık ipimizi şöyle biraz uzun kesebiliriz. Ee, dikecek kadar ip bırakalım arkadaşlar. Ve ayıcığımızın baş kısmını yaptık arkadaşlar. Çok basit. Herkesin yapabileceği bir model gerçekten. Şimdi burun kısmına geçelim. Beyaz iple burnumuzu yapacağız arkadaşlar. Burnumuzu da yine bakın şöyle sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine sekiz tane sık iğne dolduruyoruz arkadaşlar. Bu sefer sık iğne yapıyoruz. Şöyle kenara çekeyim, daha rahat gözüksün. Evet. sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet.
sekiz tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi hemen bu başlangıç noktamıza bütün sık iğnelerimizin tepesine ikişer tane sık iğne dolduruyoruz arkadaşlar. Hepsine çift batıyoruz yani. Evet arkadaşlar, bütün sık iğnelerimin tepesine çift batarak ikinci sıramı da tamamladım. Üçüncü sırama geçtim. sekizde on altı oldu arkadaşlar. Sayı belirtmedim ama hiç. Şimdi bir tanesine tek, bir tanesine çift batıyoruz arkadaşlar. Ezan da okunuyor. İnşallah şifa. Evet arkadaşlar, şimdi bir tanesine tek batıyoruz. Bir tane sık iğnenin tepesine iki tane sık iğne yapıyoruz. Bu üçüncü sıramız, bir tek bir çift batarak sık iğnelerimizi yapıyoruz. sekiz, on altı ve yirmi dört olacak arkadaşlar. Bu sayıları yazarsanız da unutmamış olursunuz. Daha iyi olur belki sizin için. Siz nasıl uygun görüyorsanız öyle yapın arkadaşlar. Bunun sayıları da on tane ile başlamıştık. on, yirmi olacaktı ama birleştirme noktasında iki tane daha battığımız için yirmi iki oldu. Sonra üçüncü sırada otuz dört oldu. Zaten burasında sayı önemli değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tek bir çift şeklinde burnumuzun sırasını da tamamladık. Üçüncü sıradayız ve bitti arkadaşlar burnumuzda. Hemen böyle ilmek kaydırmayla burayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Yine ipimizi biraz uzun bırakalım burnumuzu dikmek için. Evet arkadaşlar, bakın bu da burnumuz. Burnumuz da bitti. Şimdi önce burnumuzu buraya dikelim arkadaşlar. Sonra da şu siyah göz ve burun kısmını işleyelim arkadaşlar sizlerle. Böylece ayıcığımız bitmiş olsun.
Evet arkadaşlar, bakın nereye dikiyoruz? Şu ve şunu atlayıp şöyle bunun bittiği, bakın bunun şuradan şuraya dikiyoruz. Bunu böyle buraya şöyle hemen kaymasın diye iğneyle tutturup dikebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl diktiğimi göstereyim. Sonra ben dikişimi yapayım arkadaşlar. Bakın şöyle batıyoruz. Hemen şuradan çıkıyoruz. Sonra yine iğne arkası dikişi de deniyor buna. Örgü dikişi de deniyor. Büyüklerimiz iğne arkası dikişi derlerdi. Onların dediği gibi böyle bu şekilde oradan batıp oradan çıkıp tekrar bakın arkadaşlar, tekrar arkaya dönüyorum. Yani arkaya geçmiş oluyorum. Bir sonrakinden çıkıyorum ve çekiyorum. Sonra yine arkaya dönüyorum. Bir sonrakinden çıkıyorum arkadaşlar. Evet, böyle ilmek, ay pardon, iğne arkası örgü dikişiyle dikişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Yine ilmeğimizin arka tarafına geçiyorum. Bakın. Hepsinin kenarından şu noktadan dikişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beyaz burnumu diktim ben. Ee, iğneme siyah ipliğimi de hazırladım. Şimdi şu kısmı yapacağız önce. Buradan hemen ortasından, tam ortasından iğnemi çıkarıyorum. Ben şöyle bakın şuraya geçiyorum. Şu kısma. Pardon, biraz yan oldu. Tam ortalı geçmemiz gerekiyordu. Şöyle. Evet. Şimdi tam oldu. Böyle buradan buraya geçip şöyle bir iki üç tanesini bir iki tane atlayıp üçüncüden iğnemi çıkardım. Tekrar geri buradan girdim. bir iki üç tanesi üçüncüye geri iğnemi üçüncüden çıkardım. Geri tekrar şu alt taraftan iğnemi geri içeri aldım. Bakın şu kısmı yapmış olduk. Şimdi şurayı yapacağız. Burayı da Şuradaki iki tane, bakın şu iki tane deliği dolduracağız arkadaşlar. Bakın buradan giriyorum. Buradan çıkıp tekrar şu orta noktasına giriyorum. Bakın arkadaşlar. Evet. Şöyle üç tanesini dolduracağız. Pardon, burada üç tanesini doldurmuşum. Evet arkadaşlar. Böylece burun kısmımızı da yaptık. Hatta bir de şöyle de yapabilirsiniz. Ben öbüründe yapmamışım ama buradan batıp şuraya geçersek burayı da böyle bu şekilde kapatmış oluruz. Daha güzel olur. Evet, şimdi şöyle kulaklarımızın ön tarafına gelecek şekilde gözlerimizi yapalım arkadaşlar. Böyle yan tarafa, kulaklarımızın da böyle ön tarafına gelecek şekilde bu işlemi şuradan giriyorum bakın. Bir daha aldım. Tekrar şuraya batıp şöyle bir çizgi şeklinde, evet, gözümü yaptım. Şimdi tekrar şuraya bakayım arasına iki dört tane bırakmışım. Evet. Tekrar buradan buraya şöyle iki tane, üç tane ikili trabzan üzerine yaptım. Buradan gir-, girdim. Tekrar aynı işlemi yaptım. Ve evet, böylece ayıcığımın da gözünü yapmış oldum. Şöyle kulakların ön kısmına gözlerinde işlemiş olduk arkadaşlar. Şöyle ipimizi de arkada şu şekilde tekrar göstereyim. Şöyle, şöyle şu şekilde sıkılaştıralım. Evet arkadaşlar, böylece ayıcığımızı yapmış olduk. Evet, birazcık şöyle düzeltelim. Az yamuk gibi geldi bana. Evet. Bakın arkadaşlar, bu ayıcıkları şöyle göstereyim ben. Bakın bu benim oğlumun beresi. Böyle berelerde de, bere süslemede falan da kullanabilirsiniz. Oldukça tatlı duruyorlar gerçekten. Şimdi şöyle diz kısmında, bakın burası diz kısmındaki benim oğlumun güzelce yırttığı eşofmanı.
Böyle bunu buraya şöyle kenarlarına iğneleyeyim, iğne, iğneleyelim arkadaşlar. <laughs> Söyleyemedim. Sonra yine e, iğne arkası örgü dikişiyle bunu böyle bu şekilde dikelim arkadaşlar. Sonra zaten eşofmanımız hazır olmuş olur. Bakın bu şekilde. Evet, bakın bu da böyle. Lacivert olduğu için çok da gözükmüyor ama e, lacivert olduğu için gözleri gözükmeyeceği için koyu renkle işlerseniz eğer gözlerini beyazın üzerine de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, dediğim gibi artık yırtık dizler kalmasın arkadaşlar. <laughs> Güzel ayıcık yamalarımızla yamalı yamalayalım dizlerimizi. Evet, dediğim gibi bu ayıcıkları böyle e, yeleklerimizin cep kısmına gelecek, cep böyle cep koyduğumuz yere gelecek şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz bereli süsleme de yapabilirsiniz. İsterseniz ceket süslemek için yapabilirsiniz. Her yerde kullanabileceğiniz bir ayıcık modeli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği olduğu sürece ben burada örmeye, sizlerle ördüklerimi, bilgilerimi paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.